Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Denizbank 30.000 TL faizsiz kredi, Denizbank faizsiz kredi nasıl alınır bunu anlatacağız. Öncelikle kampanyaya katılmak için yeni müşteri olmanız gerekiyor. Denizbank'a ilk defa müşteri olanlar sıfır faizsiz 20.000 TL'ye varan kredi ve faizsiz 10.000 TL'ye varan taksitli nakit avans kullanabiliyor. Kampanya detayları 2. ayın 22'si 2024 ile 3. ayın 22'si 2024 tarihleri arasında geçerli. Kampanya tarihleri güncellenebilir, uzayabilir de. Müşteri ol butonu üzerinden uzaktan müşteri olma sürecini ilk defa tamamlayan yeni Denizbanklılar faydalanabilir. Kampanya kapsamında Denizbanklı olma sürecini tamamlayıp hayat sigortası yaptırmayı tercih etmeleri durumunda 1.849 kredi notu puanı aralığı ile müşterilere 10.000 TL'ye varan 6 aya kadar vadeli 1.99 faiz oranlı ihtiyaç kredisi fırsatından faydalanacaktır. 1850 ve 1900 üzeri kredi puanı aralığı yeni müşteriler 20.000 TL'ye varan 6 aya kadar vadeli sıfır faiz oranı ile ihtiyaç kredisinden faydalanacaktır. Yani kredi puanınız 1849 ve altı ise 1.99 faiz oranı, 1850 ve üstü ise 20.000 TL sıfır faizsizden faydalanabileceksiniz. Sıfır faizsiz krediyi çekebilmeniz için kredi puanınızın yüksek olması gerekiyor. Avantajlı ihtiyaç kredisi faiz oranları ile kredi kullanma hakkı Mobil Deniz'den Denizbank müşterisi olunduktan sonra elde edilecek kampanya süresi boyunca Mobil Deniz uygulamamız üzerinden kullanılabilecektir. Kredi kampanyasından sadece bir kez yararlanabilirsiniz. Kampanya kapsamında kullanılabilecek minimum tutar 1000 TL, maksimum 20.000 TL'dir. Kampanyada ilk kez müşterimiz olup kredi başvurusu yapan Denizbanklılar bir ay süresince yararlanabilir. Kredi tahsis ücreti başlangıçta bir defaya mahsus alınacak olup kredi tutarının binde 5'i oranındadır. Bu oran sigorta ve vergi dahil ücretler toplamı, kredi tahsis ücreti, vergi ve sigorta priminden oluşmaktadır. Gerekli görülmesi halinde kredi koşullarında değişiklik yapma, kampanya durdurma, faiz oranında değişiklik yapma hakkı saklı tutulmaktadır. Kredi başvurusu bankamız politikaları çerçevesinde değerlendir ve uygun olması durumunda kredi kullanımı gerçekleştirilebilir. Yani sizin gelir bilgileriniz, sigortalık süreniz, puan durumunuza göre olumlu olup olmadığı onaylandıktan sonra belli olacak. Talep edilen tutarın altında onaylanabilir ya da tamamen iptal edilebilir de. 30.000 değil de 20.000 de verebilir ya da hiç onaylamayabilir de. Burada iki tane kredi türü var. %0'dan başlayan faizle 20.000 TL kredi bölümü, 0 faizle başlayan 10.000 TL taksitli nakit avans. 20.000 TL'den sonra 10.000 TL için şartlar da burada arkadaşlar. Buradaki 10.000 TL şartları da 2. ayın 16'sı 3.
Ayın 15 tarihleri arasında geçerli. İlk kez müşteri olan. İki kampanyadan da faydalanabilirsiniz. Taksitli nakit avansı taksitler kredi kartı hesap özetinde yer alacak. Taksitli nakit avans kullanımı için kredi kartının fiziken teslim alınması gerekiyordur. Yani taksitli nakit avansı ise kredi kartınız elinize ulaştığı zaman yararlanabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar 30.000 TL faizsiz kredi çekebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.